Hayatım sen benim ilk nereme baktın?
Yüzüne.
Elin kızı götüne bakıyor, sen benim yüzüme mi baktın?
E göte benziyordu.
Karşı cinsin ilk önce yanına bakarım. Tuttuğu bir el var mı diye. Yavşaklığın alemi yok sonuçta.
Arkadaşlar ben karşı cinsin poposuna bakıyorum. <laughs> Ya sırf sizin bakacaksınız. Hep, hep sizin bakacaksınız. Ben de bakıyorum. Ben de bakıyorum. Ne olacak? Ben de bakıyorum. Bir dişler tabii ilk başta çok önemli. Sonra popoya bakıyorum. Tabii vücut da önemli. Çok şey ya. A'dan Z'ye. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın? Yüzüne. Ben de poposuna bakıyorum. Sap sap mı acaba? Ya siz mi bakacaksınız hep kızların poposuna? O bir ellenir böyle. Ellemesen bile böyle bir, bir, bir düşünürsün yani.
Kar anne karşı cinsin ilk neresine bakardın?
Yüzüne.
Sonra sadece yüzüne mi?
Sikine.
Başka? <laughs> Başka?
O kadar.
<laughs>
Gözler önemli. Önce gözlere bakılmalı. Gözler önemli. Gözler büyük olmalı, alımlı olmalı, çekici olmalı, gözler güzel olmalı.
Bir erkeğin poposundan medet umacak kadar ne yaşadınız kızlar? Bir erkeğin götünde ne olabilir? Çirkin lan onlar. Allah'tan pantolon var. Pantolonsuz görseniz mideniz ağzınıza gelir, bir daha bakmazsınız.
Ben ilk gözlerine bakarım. Renkli göz çok severim. Burnuna bak, bir de ellerine bak. Sonra da bir götüne bakarım. <laughs> Aslında oraya isteyerek bak. Oraya gözüm kayıyor. <laughs> Neyse. El önemli.
Burnuna bakarım. Eline bakarım sonra. Ama ilk burnuna bakarım. Ama bilmiyorum. Ama burun önemli. Çok önemli.
Bu da gerçekten çok farklı e, cevaplara ait olan bir soru. Bence gözleri ya. Bir insanın bakışlarından birçok anlam çıkabilir. Benim için önemli olan bir insanın bakışları. Beni izleyen gözler elbette ki dikkatimi çeker.
Ben bugüne kadar karşı cinste dikkat ettiğim üç özellik vardır. Diş, eller ve popo. Şimdi diyeceksiniz popo ne alaka? Cidden hoşuma gidiyor. Yuvarlak popolu erkeklerin fiziği daha güzel oluyor. Yuvarlak koca bir popo.
Ya nedenini bilmiyorum ama e, ben karşı cinsinde sonra kendi cinsimden de insanların hemen ayakkabılarına bakıyorum. Çünkü ayakkabıları çok seviyorum. Çünkü oradan düşman mıyım ne?
Göbek deliğine bakarım. Pamuk var mı diye. Göbek deliği önemli. Yani çünkü bir şey başlarsa aramızda onun sonu göbek deliğinden zeytin yemeye kadar gider. Ki pamuk olan bir göbek deliğine zeytin koymak hijyenik bir davranış değil. Hastalık yapar, mikrop yapar.
İlk dikkatimi çeken şey yüzü olsa da sonraki aşamada hiçbir zaman yüz o kadar da önemli değildir. Tipsiz olsun, benim olsun, beni sevsin. Tek istediğim bu. Lütfen. <laughs>
Daha geçen hafta mı ne yaşadım ben böyle bir olay? Ben artık kimsenin böyle dış görünüşüne bakmıyorum ilk başta. Çünkü çocuk geldi çok yakışıklı. Abi bir konuşmaya başladı. At, at, at çöpe gitsin yani. Bir hayal kırıklığı oldu benim.
Ya öyle spesifik bir yer yok yani. Ben öyle önce bir genel taramayı alıyorum. Oradan geçerse ince detaylara bakıyorum. Ondan sonra da işte yüzü geliyor. Sonra işte ne bileyim giyiniş. Tuna, karşı cinsin ilk neresine bakarsın? Hadi çabuk, bitiyor süre.
Bunu söyleyemem.
Söyle.
Bu size özel bir şey.
Bize özel bir şey.
Karşı cinsin ilk eline bakarım. Sevde sen karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Boyuna bakarım. Net boyuna bakarım. Boyu uzun mu değil mi?
Bunun da boy takıntısı var yani.
Boy, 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 boyu uzun olacak. Ben kısa olsam da onun boyu uzun olacak.
Yalan yok. Ben bile götüne bakarım.
Sen de götüne bak. Güzeldi ama götü.
Direkt şöyle bir boyuna bir posuna. Şöyle bir endamına bir bakarım. Sonra gülüşüne, bakışlarına. Bakışlar çok önemli. En sonunda kibar mı, öküz mü, anlıyor mu, romantiklikten gibi gibi.
Ezgi, Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Efendim? Götüne, götün, gö- gözüne, gözlerine bakarım çünkü <laughs> kalbin aynasıdır onlar.
Ya.
Ama götüne de bakarım.
Ben de bakıyorum oraya.
Acı mı?
Evet.
Dilara. Dilara. Karşı cinsin ilk neyine bakar?
Götüne.
Yuvarlak olacak. Bacak. Popo. Pipi.
Cesur, karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Gözlerine.
Lies.
<laughs> Lan ben nereden bileyim?
Erkekler direkt bu kızın ilk götüne ve göğüslerine bakıyorsunuz. Sakın kendinizi kandırmayın ama biz kızlar direkt ya gözlerine bakarım ya dişlerine bakarım ya da ayakkabılarına bakarım. Aslında dost başa düşman ayağa bakarmış ama benim için ayakkabı çok önemli.
Gamze, karşı cinste ilk neye bakarsın? Neresine bakarsın erkeğin?
Ya bunlar ne salak salak sorular ya. Kaç yaşındasın sen ya? Adın ne senin? Bir dakika, adın ne senin? Hmm. Tabii ki de gözlerine.
Ellerine, ayaklarına hmm, masaj yaparım.
Bu videodan sonra birçok kişinin beni unfollow edeceğine eminim. Ama ne yapayım, beni böyle sevin. Erkekte ilk popoya bakarım. <laughs> E niye? E çünkü o popo. Ve düşünce bile çok şirin. Ve büyük bir popo.
Neresinin hoş ve cazip olduğuna göre değişir. Herkes bir değil ki. Ya bazı insanlar var, gözlerine bakmamak imkansız mesela. Bazı insanlar var dudakları. Bazı insanlar da var öyle öyle bir kişiliği var ki tipinin ne olduğu umrunda.
Kanka ya, karşı cinsin ilk neresine bakıyoruz?
Valla ben ilk e, kesinlikle sakallarına, <laughs> ellerine, kaslarına, boyuna.
Kaşlarına. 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 <laughs>
<laughs>
Göt. G. Ö. T. Şöyle olacak göt. Şaka şaka. Yüzüne bakarım tabii ki. İlk önce neresine bakabilirim yahu?
Karşı cinsin ilk başta abi kıyafetine bakacaksın, giyim tarzına bakacaksın, saçına bakacaksın. Çünkü diğer kızlara nazaran değişikse abi o kız tarzdır ve o kıza aşık olunur. Niye? Çünkü o kız değişiktir diğerlerine göre.
Bu konuda yalnız değilsiniz beyler. Biz de sizin kalçanıza bakıyoruz. İlk olarak değil tabii. İlk olarak gözlerine bakarım ben şahsen. Daha sonra ses tonu, daha sonra...
Şimdi doğru söylemek gerekirse ben ilk olarak dış görünüşüne bakarım. Ondan sonra da ayakkabılar ve dişler olabilir. O yüzden ne yapıyormuşuz? Dişleri fırçalıyormuşuz.
Öncelikle burnuna bakarım.
Önümden gidiyorsa götüne, karşımdan geliyorsa yüzüne.
Önce bir göte bakılır, göt göt mü diye. Sonra çocuğa bakılır, çocuk da göt mü diye.
Of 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 yavrum, hepsi senin mi?
Ne diyorsun lan sen?
Karakterine bakarım sanırım.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın Gülce? Göt. Göt.
Millet götüne bakıyormuş. Biz öyle duyduk. Ama çok ayıp yani, ben herhalde bir ben dişine bakıyorum. Direkt dişine bakıyorum. Fırçalamış mı fırçalamamış mı? Sarılık var mı? Yok. Bundan daha önemli bir şey olamaz.
Yüzüne. İkincisi de ayakkabılarına.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Gözüne, yüzüne.
Peki sen?
Şeyine değil ama sanırım saçına.
Ben giyinişine bakarım.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Doğal olarak ilk gördüğüm yere bakarım. Çünkü onlar en yakın bölgeler. <laughs>
Ben ilk yüz hatlarına bakıyorum genelde erkeklerin. Keskin yüz hatları olan erkekler, daha çok elmacık kemikleri sert, çenesi sivri olan erkekler her zaman daha yakışıklı oluyor.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Poposuna.
Neresine?
Poposuna.
Karşı cinsin Burak. ilk neresine bakarsınız? Ben karşı cinse bakmıyorum. Karşı cinse kur. Ama sen neresine bakarsın karşı cinsin? Tamam. Sağ ol. Bence haklısın, evet.
Abi ilk gözüne bakar. Beni kesiyor mu? Kesmiyorsa sıkıntı yok. Daha bakmam ona. Baktım kesiyor, hemen götüne bakarım. Götü de güzelse yürürüm, koşarım, depar atarım amına koyayım.
Önümdeyse yüzüne bakarım tabii ki de. Şöyle bir genel süzdükten sonra. Ama mesela yolda yürüyorum. O da önümde. Yani, yani onun arkasını görüyorum. Önce omuzlarını, sonra poposunu.
Sonra bacak boyuna, sonra merak edip hızlanıp yüzüne bakarım.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Yüzüne.
O kadar mı? Popişine bakmaz mısın?
Ne işin var onunla?
<laughs> Niye? Erkek poposuna bakmaz mısın?
Aa, ne biçim konuşuyorsun?
<laughs> Niye bakmazsın?
Şu headline'ı da haftalardır izliyorum. Milletin baktığı yerlere artık yani hatta sizin sayenizde. Ben de oralara bakmaya <laughs> başladım. Ama genel olarak düşünürsek ben enseye, boyna, böyle göğüse vesaire bak. Dişlere, dudaklara bakar. Bir de tırnaklarına bakıyorum. Ha bir de yürüyüşü. Ay kıvıran erkekler var delikanlı oldu hadi.
Önden gördüm mü memesine, arkadan gördüm mü götüne. Bu headline'ı açan da bunu bekliyor. Ama arkadaşım öyle değil. Ben gözlerine dikkat edin çünkü gözler her zaman her şeyi anlatır. Anlatabildim mi?
Karşı cinste ilk baktığım yer götü olur. Çünkü beni kaldıracak bir göt var mı diye bakarım.
Ben senin ilk nerene bakmıştım?
Götüme.
Bak nasıl biliyor.
Cemre, ben senin ilk nerene baktım? Ayıp değil mi ya?
Bence olması gereken bir şey.
Bir. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın Mahmut?
Göğüslerine.
<laughs> Sen Deniz?
Söyle.
Şimdi burada biraz fetiş gibi gözükeceğim ama ben önce diz kapağına bakıyorum. Sonra poposuna, sonra da kulağına. Garip olduğunu biliyorum.
Hmm. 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 Bir. Diş. Eller önemli. Hmm. Koku ya. Of. Abi karşı cins değil. <laughs> Şu an eski sevgilim geldi aklıma. Niye böyle oldu? Bayağı karşı cins isterim. Olsun. Onu geri alabilirim. Karşı cins değil. Şu an aklıma bir tek o.
Gözle görülür ya da elle tutulur bir yerine bakmam. Direkt zekasına bakarım.
Ben direkt gözüne bakıyorum.
Sude, karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Memeli. Aşağılara doğru bakarım ben.
<laughs> Sonra?
Sonra <laughs> gözümü alabilirsem saçlarına bakarım.
Üf, tamam he, kaşına gözüne bakarız tamam ama bir de başka yerler vardır. Özellikle bakılması gereken. Mesela götü. Mesela. Buna bakmıyorum diyenler yalan söylüyor. Bak beni sinirlendirme değil mi?
Önce ayakkabı. Temiz olacak. Sonra da diş. Bir de güzel konuşmalı. Fazla bir şey de gerek yok herhalde. Ama adamın konuşmasını gördüğümde nasıl duyacağım? O da ayrı bir şey. Ayakkabı ayakkabı.
Tabii ki ilk önce kafasına bakarım. Hangi kafasında olduğunu anladınız. Hayır, sapık değilim. Sadece espri yaptım.
Gözleri, dudakları, kaşları, burnu, dişleri, boyu. Aa, bende en çok boy takıntısı vardır. Boyu kesinlikle uzun olmalı.
Kesinlikle burnuna, sonra dişlerine, sonra kalçasına.
Brother, where do you look first on a woman?
Uh, the first place I look is, uh, of course, the face. The first thing you see is the face. Sometimes.
Then?
Then ass.
Kalçasına bakarım abi, açık ve net yani. Kalçası böyle sert. Baldırları da kalın olması lazım. Mesela futbolcu baldırı. Bunlar okeyse suratının hiçbir önemi yok. Var da birazcık. İlk orasına bakıyorum.
Tabii ki de o gözlerine, gözünün içindeki gülümsemeye, bana bakışına. <laughs> Hadi lan oradan, kendime bile inanmadım abi ya. Vay, direkt götüne bakıyorum yani. Tabii ikizlere de bakıyoruz ara sıra. Öyle yani.
Hemen düşünüyorum, hemen düşünüyorum. İlk önce dişlerine bakarım. Diş sağlığı, dişlerin güzel olması önemli bir şey. Sonra sanırım ellerine bakarım. El bakımı çok önemli. Bakımlı olması gerekiyor.
Şimdi bu biraz anlık gelişen bir olay olduğu için karşıdan gelen adamın saçı, başı, kaşı, gözü, burnu, kası, boyu, posu, tipine bakayım derken benim gözler şaşı oluyor. Biri o tarafa, biri bu tarafa bakıyor. Tam olarak ilk nereye bakıyorum bilmiyorum.
Tabii ki karşı cinsin ilk önce yüzüne bakarım yani. Ben yüzünü görmeden yaşayamam. Önce yüzünü göreceğim. Yüzü güzelse ya, güzeldir herhalde.
Bunu söyleyen tek kişi benim. Bununla gurur duyuyorum. Tabii ki de ilk olarak gözaltı torbalarına bakarım. Ya çok içten, çok samimi buluyorum buraları. Eğer içimden oraya dokunmak gelirse olmuştur o iş.
Ben genelde böyle komple direkt tarıyorum. Ama em, en çok dikkatimi çeken yer poposu tabii ki.
Böyle gülüşüne bakarım. Ee, doğal mı, içten mi? Bunlar çok önemli faktörler. Dudaklarına bakarım. Dolgun dudak severim. Uzun boy çok severim. Yani böyle fiziği güzel olacak ya.
Burada ne kadar çok götçü varmış böyle. Ben genelde bir analiz ediyorum. Yani tek bir tarafına bakamıyorum maalesef. Bunu hiçbir zaman da yapamadım galiba. Bunu yapıyorsanız bravo götçüler. Eline, yüzüne, boyuna, posuna falan.
Önce cinsine bakardım. Gerçekten karşı cins mi diye. Şimdi olabiliyor yani bazen. E bok da çıkabilir. Güvenmiyorum da. Biliyordum böyle olacağını.
Götüne. Şaka şaka. Ellerine bakarım. Eğer bir insanın elleri güzelse kalbi de güzeldir. Bunu hep söylerim ve buna hep inanmış, inanmışımdır. Görüşemedim. Ay, sabahın körüne ders koyarsanız tabii konuşamam arkadaşlar. Öleceğim.
Zeynep, karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
İç organlarına.
Önce boyuna bakarım. Sonra da kafasına. Ay içiniz çok fesat ama ya. Gerçekten böyle kafayı kastettim. Yok yok o değil. Böyle boy, böyle kafa. Öyle yani. Ay ne kadar terbiyesizsiniz ya. Aklınız hep başka yerlere çalışıyor vallahi. Edepsizler.